Bizim amacımız zaten Tavas Zeybeğini fokuslayıp Türkiye'nin gündemine getirmek, dünyanın gündemine getirmek ve Tavas kültürünü, Tavas'ta yaşayan Türk kültürünü, Tavas'ın gastronomisini, Tavas'ı tanıtmak. Tek gayemiz bu. Bunun için de değerli hocalarımız çok güzel katkılarda bulundular. Benim dahi ilk defa duyduğum birçok şeyi burada anlattılar. Biz de keyifle dinledik hocalarımızı. Tavas'ımızın ne kadar değerli olduğunu hep beraber görmüş olduk. Bunu tanıtmaya çalışıyoruz. Bizim festivaldeki tek gayemiz Tavas'ı tanıtmak, Tavas'ın daha ilerilere taşınmasını, soyut kültürünün yaşamasını sağlamak. Bunun için gayret ediyoruz, çaba sarf ediyoruz. Belediyemiz bu anlamda her türlü desteği vatandaşımızla beraber yapıyor. Tavas'ı tanıtacağız. Tavas'ı dünya markası yapacağız. Bunun için çabalıyoruz. Teşekkür ederim.
Başkanım, Nurten hocamız birçok yani gastronomiyle ilgili konuşurken Tavas özelinde burada bir müze yapılabilir dedi.
Zaten onu biz program öncesinde de konuşmuştuk. Ben ona fikrimi söylemiştim. Zaten bizim böyle bir fikrimiz vardı. Kendisi de bize bu anlamda danışmanlık yapacağı için biz heyecanlıyız. Bunu hayata geçireceğiz inşallah. Niyetimiz o. Bir tane konser yaşadık dün. Çok keyifli, çok eğlenceli, çok dinamik bir konserdi. Vatandaşlarımızın da katılımı çok yoğundu. Birçok araba konser vaktinde Tavas'a bile girememiş, geri dönmüş. Bunun üzüntüsünü yaşıyorum. Tavas yetmedi bize yani, öyle söyleyeyim. Güzel bir akşam, güzel bir atmosfer yaşadık. Bugün de yine güzel bir konserimiz var. Yarın da aynı şekilde. Ancak ben festivalin konserlere fokuslanmasını çok istemiyorum. Konserlerdeki amacımız bizim bunları tanıtmak için onları getiriyoruz. Onları dinlemeye gelenler bunları da tanımış oluyorlar ki bizim gayemiz burada. Tavas'ın folklorunu, Tavas'ın ürünlerini, gastronomisini tanıtmak. Konser onları tanıtmak için bize bir araç aslında. Belki de ileride tanıtıldığı zaman hiç gerek kalmayacak. Tamamen bunlarla yürüyeceğiz. Buna belki de ihtiyacımız olmayacak. Ancak tabii ki değerli sanatçılarımızın da burada sahne alması halkımızı bir arada topluyor. Bunun için de önemli. Teşekkür ederim.